Evet, merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, gene halka arzlarla devam edeceğiz. Ee, bugün de satılan toplam lotları göstereceğiz size. Ee, kiminiz zarardasınızdır, kiminiz belki kârdasınızdır, kiminiz al-sat yaptınız, kiminiz uzun vade için aldınız, üzerine yatacaksınız. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar. Umarım e, şu günlerde yaşadığımız bu düşüşten çok fazla etkilenmeyiz. Bir an önce toparlarız. Üstad da zaten belirtti, yorumlarda da e, söyledi, videolarda. E, umarım sıkıntısız, dertsiz geçiririz. E, Ne diyelim, başka diyebilecek bir şeyimiz yok. Biz gene videolarımıza devam edelim. Bugün de satılan toplam lotları paylaşalım. Ee, ne kadarı satıldı? Bakalım yarın Cuma, aslında büyük gün diyebilir miyiz? Çok da emin değilim ama bugün düne nazaran daha çok lot satıldı arkadaşlar. Bunun e, bu bugünkü faiz kararının etkisi de vardır tabii ki. Borsanın düşüşü de bunu etkilemiştir. Tabii e, karı görüp çıkmak isteyenler de oldu ama düne nazaran bugün daha fazla lot satıldı diyebiliriz. Yarın belki daha da fazla satılacak. Belki bir alım fırsatı da verecek. Fırsat diyorum çünkü bozduğunda almak isteyen çok fazla vatandaş var. Ondan dolayı söylüyorum. Yoksa kimseye tabii ki de al ya da sat demiyoruz arkadaşlar. Ona bakarsanız biz de herhangi bir tane halka arzı eklemek, ekleme yapmayı düşünüyoruz mesela. E, veriyoruz günlerdir ama alamıyoruz. Çünkü kolokasyon yöntemiyle alışlar gerçekleştiği için biz de alamıyoruz. Şimdi başlayalım. Tatlıpınar Enerji'de bugün altıncı tavan günündeydik. üç yüz doksan dokuz lira para kazandırdı. Bugün toplam lotların altı yüz kırk yedi bin yüz doksan bir lot satıldı. Tavanda elli milyon dört yüz on dört bin lot vardı dün. kırk dokuz milyon beş yüz doksan bin lotla kapattı. Yani düne biraz daha yakın tabii ki. elli buçuk milyon, kırk dokuz buçuk milyon, yaklaşık bir milyon. altı yüz kırk yedi bin lot satıldı. O da yüzde sıfır nokta doksan iki satılmış oldu. Bakın otuz altı iken elli bir, elli bir iken elli yedi. Fakat burada biraz daha açıklık var. yüzde otuz otuz beş civarında. Ee, pardon yüzde yirmi beş civarında bir açıklık var. Yani daha fazla satıldı diyebiliriz düne nazaran e, bugünkü lotlarda. Tavandaki lot sayısı ama baktığınızda tabii ki güzel bir lot sayısı. Toplamda da bir milyon dokuz yüz kırk bir bin lot satıldı. Bu da yüzde iki nokta yetmiş dört yapıyor. Ofisyem. Ofisyem'de yedinci tavan günündeydik. yedinci tavan gününde dört yüz otuz sekiz lira para kazandırdı. sekiz milyon altı yüz seksen yedi bin lot ile kapattı. Bakın on üç buçuk milyon, on bir buçuk milyon, on bir milyon iki yüz ve sekiz milyon altı yüz. Bunda da bariz görülebilir bir fazla satış gözüküyor. Yani yüzde sıfır yetmiş dördü, yüzde sıfır altmışı, yüzde biri satılmışken bugün yüzde ikisi satılmış oldu.
Dediğim gibi başta da söylediğim gibi bugün biraz daha fazla lotlar satıldı. Ofisyem'de de toplam lotların bir milyon yüz otuz üç bini satılmış oldu ve yüzde dört nokta seksen altıya tekabül ediyor. İzener, İzener'de de altı yüz kırk dokuz lira kazandırdı yedinci günde, yedinci tavan gününde. E, yetmiş dört milyondan yetmiş iki milyona, hatta yetmiş beş milyon diyebiliriz. yetmiş iki milyona ve elli beş milyona düştü. E, yaklaşık olarak on yedi on sekiz milyon civarında bir lot var bu arasında. iki milyon lot satılmıştı. iki milyon üç yüz otuz dört bin lot satıldı. bir milyon altı yüz bin satılmıştı. bir nokta iki iken bir nokta dört, bir nokta altı satılmış oldu bugün. Lotların bir nokta altısı satıldı ve toplamda da yüzde altı nokta yetmiş sekizi satılmış oldu ve toplam lot da dokuz buçuk milyon arkadaşlar. dokuz buçuk milyon lot satılmış oldu. Bunun biraz daha yolu var gibi gözüküyor ama belli olmaz. İşte yarın neler olacağı hiç belli olmayacak. Ee, o yüzden e, izleyip göreceğiz arkadaşlar. altı yüz kırk dokuz lira para kazandırdı. Baydöner. Baydöner'de de dördüncü tavan günündeydik. yüz kırk altı lira kazandırdı dört tavanda. yirmi milyondan yedi milyona, yedi milyon iki yüz dokuz bine ve dört milyon dokuz yüz seksen bir bin lot ile bugün kapattı. Ee, seksen dört bin yüz doksan dokuz lot satılmışken yüzde sıfır nokta kırk altı satılmışken bugün yüz altmış beş bin sıfır elli beş satıldı. Yaklaşık, yaklaşık yüzde birine tekabül ediyor. yüzde sıfır nokta doksan bire gene aynı şekilde e, iki katına yakın bir lot satılmış oldu bugün. yüz kırk altı lira kazandırdı. Yani beş yüz liraya kadar giderse daha iyi olur. yüz kırk altı lira e, Allah yokluğunu göstermesin ama bir halka arzdan kazanacağımız tutar e, çok düşük olur. Katılmaya bile değmez yani aslına bakarsanız. Diyorlar ya bir döner bile parası, döner yiyecek bir para bile elde edemedik. Doğru. Enerya'da, Enerya'da ise iki yüz dört lira kazandırdı. Toplam lotların da bu arada Baydöner'de üç yüz elli üç bin lot satıldı. yüzde bir nokta doksan dördü satıldı. Enerya'da da beş sekiz yüz vardı. beş milyon sekiz yüz bin vardı. dört milyon dört yüz bin kaldı bugün tavanda lot. Emir bekleyen. Dün yüzde sıfır nokta on yedi satıldı. Bugün sıfır nokta yirmi beş satıldı. yüz bin lot satıldı. Toplamda da yüz altmış sekiz bin iki yüz elli dört lotla e, günü kapattı satışla sıfır nokta kırk yedisi de satılmış oldu. Bunun da dediğimiz gibi daha var aslına bakarsanız yolu. dört milyon olduğuna bakmayın. İşlem hacmine baktığımız zaman çok düşük bir meblağ tutuyor. yüz bin lot çok da bir fazla bir lot değil arkadaşlar. otuz dokuz milyon lot var. Evet arkadaşlar, bugün e, dediğimiz gibi e, kötü bir gündü. Sabah iyi, iyi başladı ama daha sonrasında e, maalesef e, eksiyle kapattı. E, üzülmeye gerek yok. Borsada kaybedilen borsada kazanılır.
Sabırlı olmak gerekiyor. Her zaman söylediğimiz gibi e, satmadığınız sürece zararda değilsiniz. Tabii ki bu tüm hisseler için aslına bakarsanız e, geçerli bir şey mi bilmiyorum. Çok da öyle diyemeyiz. Çünkü tutup da spek hisseleriniz varsa o ayrı bir konu. Ama sağlam şirketlere yatırım yaptığınız zaman e, telefonu kapatıp o gün e, kötü bir günse telefonu kapatıp uzun vadede düşünüyorsanız alsat bile olsa o günü es geçeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Önünüzdeki maçlara bakacaksınız. E, bugünler de elbet geçecek. E, daha iyi. Nasıl yedi binlere, altı bin beş yüzlerden yedi binlere geldiğimizde o kadar mutluyduk, çok kazandık. E, bugünlerde düşmesi de doğaldır. E, tabi bazı durumların da etkisi var buna düşmesinde. O yüzden can sıkmaya da aslında gerek yok. Belki çoğu, belki bazı arkadaşlarımız çok zarardalardır. Belki e, az zararda olan da vardır. Ama beklediğimiz zaman, bu borsada hep vardır. Beklediğimiz zaman e, her zaman o zararımızı kurtarıyoruz. Öyle düşünüyorum. Biz de portföyümüzden bir sıfır attık. Bir sıfır eksilttik belki, hatta iki sıfır eksilttik. Ama e, üzüldük mü? Üzülüyoruz. Fakat uzun vade yatırımcısı olduğumuz için, hani bazen al sat yapıyoruz, yapmıyor değiliz ama uzun vade yatırımcısı olduğumuz için ne kadar düşse de, mesela örnek veriyorum, Türk Traktörü ben dün de evvelsi gün sekiz yüz altmış liradan satmadım. Ta yedi yüz yetmiş üçlerde eklediğim bir şey. Şimdi sekiz yüz altmıştan satsam belki devasa bir para kazanacaktım kar anlamında. Ama satmadık. Niye? O günkü kâra odaklanmıyoruz. Ee, uzun vade düşündüğümüz için e, Ford, Türk Traktör, işte Arzum, e, ne bileyim bazı hisseler işte. E, bu hisselerde e, böyle sağlam hisseleriniz olduğu sürece, portföyünüzü genişlettiğiniz sürece e, bu zararlar sizi korkutmasın, ürkütmesin. E, daha yolunuz var arkadaşlar. Alsat yapanlara bir sözüm yok. Onlar da alsat da biliyorsunuz yani zordur. Yani günün sonunda nadir de olsa kazanırsınız ama çoğu zaman kaybettiriyor maalesef. Hani bir anda diyorsunuz ulan bin lira kazandım, iki bin lira kazandım. Gün sonunda bir bakıyorsunuz bazen kazandığınızdan çok kaybetmişsiniz ya da o gün sadece aracı kuruma çalışmışsınız. Bugün de olduğu gibi sadece aracı kuruma çalıştık gibi hissediyorum. Kola, e, komisyonlar ödedik. Aracı kurumlar kazandı. E, umarım sizler de borsadan zararla çıkarsınız ya da zararınızı telafi edersiniz. Yarın T eşleşme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza, saatinize dikkat edin arkadaşlar. Ve size e, son olarak da bir videoyla veda ediyoruz. Hoşça kalın.
Satmayacağım.